Tüketicilerin günlük aksesuarı haline gelen teknolojik cihazlarla modanın yolu sokak tarzın projesinde kesişti. H P, Intel ve Elle dergisi ortaklığında yürütülen proje üç ay boyunca sokak modasının özgün stillerini teknolojiyle buluşturuyor.
Biliyorsunuz mobilite, teknoloji son dönemde en önemli topiklerden bir tanesi, trendlerden bir tanesi. İnsanlar artık her yerde, her ortamda teknoloji ürünleriyle beraber e, kafelerde, restoranlarda çalışıyorlar ve hem şık, hem tasarımı güzel, hem ince, hem de fonksiyonel ürünler kullanmak istiyorlar. E, biz de bu amaçla e, bir proje başlattık. Elle, Intel, H P e, bir arada e, belli bloggerlarla birlikte böyle bir e, sokak tarzım adlı bir projeye imza attık. Burada farklı ortamlarda hem tarzlarıyla hem teknoloji ürünleriyle bir araya gelen e, bloggerlar farklı fotoğraflar çektiler. Instagram'da e, çeşitli paylaşımlarda bulundular. İki aydır devam ediyor. Eylül sonuna kadar da devam edecek. Çok olumlu tepkiler aldık. İnsanların dikkatini çeken bir proje oldu. Özellikle teknoloji ürünlerin, nesnelerin interneti, laptoplar, e, tablet ürünleri e, çok fazla ilgi çekiyor. Biz burada farklı ürünleri tüketiciye daha yakından e, tanıtabilmek, onları buluşturabilmek ve gerçekten kendi ihtiyaçlarına uygun ürünleri bulabilmelerini sağlamak istiyoruz. Dünyaya baktığımız zaman özellikle hem çalışma hayatında yüzde yirmi dörde varan oranda mobil çalışanlar var. Her yerde açık alanda çalışıyorlar. Bunlar iki bin yirmiye kadar yüzde otuz dörde çıkacak gördüğümüz kadarıyla. Günlük hayatımızda da artık ağır hantal ürünleri kullanmak istemiyoruz. Kendi tarzımızla bütünleşen renk, tasarım olarak da farklı ürünleri kullanmak istiyoruz. Kişiselleştirilmiş ürünleri kullanmak istiyoruz.
Intel de teknolojinin günlük yaşama sağladığı uyumu bu projeyle vurgulayarak giyilebilir teknolojiler ve nesnelerin interneti alanlarına yatırımlarını arttırıyor.
Aslında biz bunu H P ile kurgularken nasıl insan hayatına moda ve teknoloji kelimelerini beraber sokarız diye düşündüğümüzde aklımıza Elle dergisi geldi. Çünkü birçok insan artık stilleri takip ederken bu dergileri kullanıyorlar. Ama sadece basılı dergileri değil, aynı zamanda Instagram'ı da kullanıyorlar. Dolayısıyla bunların ikisini bütünleştirecek bütünsel bir projeyle yola çıkalım dedik. Yani hem bir miktar geleneksel metodları kullanalım ve insanların hayatında teknoloji nasıl yer ediyor bunu anlık olarak paylaşacak fotoğrafçılarla çalışalım istedik. Aynı zamanda da artık herkes çok ciddi oranda sosyal medyayı kullanıyor. Önümüzdeki dönemde giyilebilen teknolojilerle, teknolojiyle moda çok daha fazla buluşacak. Dolayısıyla çok daha fazla teknoloji yoğun paylaşımları, stili tamamlayan paylaşımları göreceğiz. Biz her zaman nesnelerin interneti ve alt başlığı olarak giyilebilen teknolojilere yatırım yapıyoruz. Çok daha fazla yenilikçi teknolojileri hayatımıza sokmaya devam edeceğiz.